Merhaba sevgili arkadaşlar. Derin Türkü bugün kuaför olacak. Kuaför setini aldık ve oyun hamuruyla birlikte saç yapacağız şimdi onlara. Evet bakın.
Açalım.
Açalım değil mi anneciğim? Hadi bakalım başlıyoruz.
Ay. Burada düştü.
Bakalım neler varmış. Aa, çok güzel. Heh. Önce alalım evet.
Alalım. Ay.
Makasımız var bir tane. Oyun hamurları var. Bu oyun hamurlarıyla saçlar yapacağız. Değil mi? Böyle koyalım.
Kalıplarımız da var rengi.
Evet, renkli renkli kalıplarımız da var değil mi?
Evet. Bak bu mavi, bu sarı, bu da sarı.
Evet. Başka neyimiz varmış?
Aa, tarak var.
Ay tarak da var, evet.
Bu neymiş?
Bak tarağımız.
Anne bu ne? Bu ne?
O da tıraş makinesi herhalde.
Hayır, o diğer makinemiz.
Bak bu da fön makinamız. Saçlarını kurutacağız değil mi? Aa evet, tıraş makinesi buradaymış. Haklısın kızım bak.
Böyle böyle böyle.
Böyle eşyalarımızı koyalım. Evet. Şöyle fön makinamızı da koyalım. Kalıplarımızı da koyalım anneciğim.
Başlayalım biz.
Kızla başlayalım. Saçları kırmızı olsun.
Tamam.
Bunu böyle bunun içine koyacağız.
Tamam. Evet.
Saçlarını da sen çıkar, tamam mı? Ben koyayım.
Burma.
Evet. Şöyle yapacağız. Şöyle. Şimdi anneciğim sen şöyle bastıracaksın bunu. Burayı bastır, saçları çıksın. Şuradan anneciğim. Buradan tutarak. Evet. Evet bastıralım. Bastır. Bu kadar mı olsun? Daha mı uzatalım mı saçlarını?
Burada.
Böyle mi olsun?
Evet.
Ama bu kız, bunun saçı çok kısa olur o zaman.
Olsun.
Evet yapıyorsun. Aferin.
Biraz da bunu
Evet bak. Bu da sarı saçlı oldu. Bak bu çok mutlu oldu.
Anne o kız mı?
Hayır erkek ama çok mutlu oldu saçlarından. Evet bunu de kurutur musun?
Bu ne katık mı?
Evet. Bir de kızınkini de kurutalım. Evet güzel güzel tara, dökülmesin saçları ama.
Açılıyor.
Dökülüyor değil mi?
Biraz da çekeyim.
Böyle kalsın.
Böyle mi kalsın? Gel bu kızgına bir oyun yapalım biz. Bak şimdi. Kızgın. Kızgın ne hale getireceğiz seni? Bak bak. Ay çok komik oldu. Bize çok kızacak bu.
Kızı kızı. Kızı.
Kızgın. Bak seni ne hale getirdik gördün mü? Hem kırmızı hem mavi saç çıkardık sana. Al bakalım. Bunu sen istedin. Çok kızgınsın sen. Kızmaman gerekiyor her şeye. Bitti mi? Sen yine kel kal, tamam mı? Bakın kızgını yine kel bıraktık biz.
Şimdi bunun sesini güzel güzel sayayım.
Ay yapma Derin, lütfen saçlarımı kesme.
Tamam, kesmeyeceğim, sayayım.
Kesme kesme. Oo, beni de kel bırakıyorsun. Hayır yapma ne olur. Ben saçlarımı çok sevmiştim ama.
Şimdi sayamam lazım çünkü okula gideceğiz.
Öyle mi? O okula gidiyor mu? Kaça gidiyor?
İki.
2'ye mi gidiyor?
Şimdi şey oldu.
Bunlara bir de isim koyalım anneciğim.
Tamam. Bak kırmızı.
Evet ama saçları hep gitti. Görüyor musun? Bak saçlar ne hale geldi.
İşte orada olmalı.
Öyle mi olmalı? Bu çok mutlu bir çocuk. Bunun adı mutlu çocuk olsun mu?
Şimdi ne diyeyim? Ağlasın.
Ağlamasın ya, yazık.
Bu ter mi?
Kel kalıyorlar anneciğim. Bütün saçları gitti.
Dedim olmaz.
Neden?
Çocuk okula gidecekler ya.
Tıraş olmaları mı gerekiyor?
Evet.
Temizlik için mi gerekiyor bu?
Evet bak. Hala olmuş.
Oo, ne hale geldiler. Hepsinin saçları kesildi. Sarı çocuk, sarı mutlu çocuk. Sana sabah saç çıkartıyoruz tekrar. Oo, bir sürü saç çıktı.
Anne düşmesin.
Bakalım. Ay anneciğim görüyor musun? Bakın bakın nasıl oldu.
Hala. Kuyudan yıkayalım. Hı? Yıkadık.
Yıkadık mı? Şimdi kurutuyor muyuz? Çok güzel saçlarım oldu benim. Sarı sarı upuzun saçlarım var. Tam da moda Z kuşağı bu. Böyle yapıyorlar saçlarını. Derin, öpeyim mi seni? Muah! Muah! Çok beğendim saçlarımı. Harikasın. Derin kesme şu saçlarımı diyorum sana.
Tamam.
Kesme.
Böyle kayacağım orada.
Kesme kesme diyorum sana. Kesme kesme.
Kesmeyeceğim, kesmeyeceğim.
Bakar mısınız beni ne hale getirdi? Kel oldum ben. Kel oldum kel. Sonra da bana kızgın diyorlar. Ben kızgın mıyım? Ha? Kızarım tabii. Beni ne hale getirdiniz? Bunları alıp hepsini kırmızı saçlı kızın saçı yapalım.
Olmaz.
Olur. Anneciğim bak rengarenk çıkacak.
No.
Şimdi evet, şeker gibi oldu.
Anne şeker gibi oldu.
Aa, bu kızın adı Şeker Kız olsun mu? Bakın bakın, her renkten saç çıkacak şimdi. Evet. Bakın. Ay çok güzel oldu. Bu kızın adı Şeker Kız olsun anneciğim.
Tamam.
Bu neşeli çocuktu, kel kaldı ama yine çok neşeli. Kızgın. Anneciğim kızgın hep kızgın ya. Biz onu bir türlü memnun edemedik.
Kızgın.
Ne yapacağız?
Kızgın.
Anneciğim bakar mısın kızgının saçlarına? Wow!
Annemin saçlarını tarayacağım ben.
Anneciğim bak, biz bugün hep kızgına çalıştık ya.
Annemin saçlarını tarayacağım.
Bakar mısınız? Çok güzel oldu kızgının saçları.
Onun saçlarını tarayacağım. Bana versene.
Ama kızgın hala kızgınsın sen. En güzel saçı sana yaptık. <laughs> Yine kel kaldı. Ama çok güzel yapmıştık anneciğim onun saçlarını biz.
Neyse. Buralar güzel oluyor.
Biz şimdi böyle yapalım anneciğim. Görüyor musunuz sevgili çocuklar?
Annem devam edelim.
Derin Türkü hepsini kel bıraktı tekrar. Son kez yapalım saçları anneciğim. Evet. Oo, rengarenk.
Oo!
Ama bu sefer saçlarına hiç dokunmayalım anneciğim, olur mu?
Neden?
Hoşça kal diyeceğiz arkadaşlarımıza. Bakın. Mutlu çocuk, sana rengarenk saç yapacağız şimdi.
Ama hayır.
Hayır mı diyor? Oo, bakar mısınız? Aha, çok güzel oldu.
Şimdi evet.
Çok güzel oldu. Şimdi bir de kızımıza yapalım. Saçları alalım da kızımızın saçları olsun. Değil mi? Rengarenk saçlar çıkartalım. Evet. Derin makine çalıştırıyor. Bakın bu da böyle kızımızın saçı olacak rengarenk. Anneciğim bir dakika. Şöyle koyuyoruz anneciğim. Oo! Derin yaramaz kuaför. Anneciğim durur musun bir dakika? Evet, şimdi de şeker kızımızın saçlarını çıkartıyoruz. Oho! Anneciğim bakar mısın? <laughs> Derin. Aa, şeker kızımızın saçı da böyle oldu çocuklar. Görüyor musunuz?
Şimdi bunu yastık kağıdımızı gerekiyor.
Evet. Hoşçakalın. Ben çok kızgın biriydim ama saçlarımdan memnun kaldım. Ben şirin çocuğum. Çok beğendim saçlarımı. Ben de şeker kız oldum.
Saçlarımı yiyor.
Teşekkür ederim Derin Türkü. Memnun kaldınız mı oyuncaklar? Saçlarınızı beğendiniz mi? Derin Türkü'nün kuaförlüğü güzel miydi?
Evet.
Yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Unutmayacağız.
Hoşça kalın.